Evet. Aşağıki Alan Mahallesi arkadaşlar. Yukarısı Yukarıki Alan Mahallesi. Şöyle döndüğümüz zaman da Güven Mahallesi. Ve bu tarafa döndüğümüz zaman da Kendi Gelen Mahallesi var. Manzarası da harika ve eşsiz bir doğası var arkadaşlar. Bol oksijenli doğayla baş başa yaşıyor buradaki vatandaşlar. Gelen misafirler de bu anın tadını çıkarıyor tabii ki.
Evet, şu an ekranda olan da bizim kendi evimizin olduğu yer. Bunu da buradan anılarımıza anı katalım, paylaşalım. Kendi evimizde görüntülemiş olayım bu şekilde. Evet, Saklı Cennet Almus Alan köyümüz hakikaten eşsiz manzarasıyla, eşsiz köy evleriyle birlikte ihtişamlı bir şekilde bizlere buradan boy gösteriyor. Sol taraftaki Çetin abinin evi, ortadaki Murat'ın evi, sağ taraftaki de Tekin'in evi. Aynı zamanda amcamın çocukları, kuzenlerim harika, güzel manzarayla birlikte yaşıyorlar. Yaşıyoruz diyelim.
Evet arkadaşlar, Tokat Almus Alan Köyü Aşağıki Alan Mahallesi'ni sizlerle birlikte gezdik. Buranın güzelliklerini sizlerle de paylaştık. Bizler için güzel bir vlog oldu. Sizler için de güzel seyir olsun diyoruz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.